Zihnine yazarken zaten hafifçe o hareketi yapıyorsun da. Şimdi mesela bir karate filmine git, bir Bruce Lee'nin filmine git, filmi seyret çık, aşağı yukarı o <coughs> hareketleri böyle hafifçe yapmışsındır. Yani hafif bir antrenman yapmış gibi oluyorsun zaten. Ya da düşünsün insan bir hareketi, gene böyle belli belirsiz <coughs> kaslarda ölçülebilen bir ufak uyarılmalar oluyor zaten. İşte buna ayna nöron deniyor. <coughs> Bunun e, şununla da alakası var. Karşımızdakinin hissiyatını da bununla anlayabiliyoruz. Karşımızdaki üzgün diyelim, hüzünlü, neşeli, sevinçli, coşkulu. Ona baktığımız zaman onun yüz ifadesini biz tekrarlıyoruz. Yüz ifadesini tekrarlayınca şimdi duygu <coughs> ve bedenin o şekilde bir birbiriyle ilişkisi var. Duygu, beden ve düşünce. Düşünce bir duygu oluşturuyor. Duygu e, bir bedensel hareket oluşturuyor. Yüz, en azından mimik ya da beden duruşu oluşturuyor. E, bunu tersine işletmek <coughs> de mümkün. Mesela beden duruşu o duyguyu veriyor. O duygu da bir düşünceyi değiştirebiliyor. Yani bir adam mesela şöyle omuzları çökmüş bir şekilde durduğu zaman enerjik değildir. Şöyle dik durdu. Yani kendinizde bile deneyin. <coughs> Şöyle çökmüş bir adamdan dik enerjik durun, ben iyiyim ya falan deyin. Şöyle bir dik durun, bir canlanın. Bakın o olumsuz duygu geçer. Bir enerji gelir. Şimdi <coughs> bu ayna nöronlar ile de karşımızdakinin yüz <coughs> hareketini, jestini, mimikini tekrarlıyoruz. Ve o sebeple onun duygusunu da biz e, hissetmiş oluyoruz. Empati bu şekilde oluyor. Ve bunu bilhassa <coughs> insanlar bebeklerle mesela konuşan insan aşırı abartılı, yani gayri ihtiyari olarak mimikler abartılı gösterilir bebeğe. <coughs> Çocuklara da <coughs> hareketler abartılı gösterilir. Şu palyaçoların hareketine bakın, abartılı yapar. Şimdi bu <coughs> anne bebek arasındaki bu abartılı mimik ilişkisi ya da şimdi bir bebeğine mama yediren anneye bakın, hatta babaya bakın, onu seyredin. Bebek ağzını açar, baba da ağzını açar. Bebek ağzını açar, anne de ağzını açar. Yani bir noktada bebekle o şekilde bir iletişim kuruyoruz ki o ağzını açınca biz de ağzımızı açıyoruz. Yani seyreden de ağzını açar onu seyrederken ve bebeklerde insan fıtratına böyle yazılmış. Bebekle bir şey konuşan, bir şey anlatmaya çalışan abartılı mimikler yapar.
Hatta denir ki bebeğin beyninde bu ayna nöronların gelişmesi için onunla <coughs> devamlı ilgilenen biri olmalı. Yani anne diyelim, en uygunu bunun için annedir. Ee, <coughs> anne bir şey yapıyor. Çocuk bir tepki gösteriyor. Anne ayna nöronluk yapıyor ona. <coughs> Ayna vazifesi görüyor. Yani ayna vazifesi görüyor. Şimdi bebek bir hareket yaptı. Sonra anne onu tekrarlıyor. <coughs> Bebeğin mimiğini. Bebek onu da görünce ha anlıyor ki ben şu hareketi yaptım. Bir de anne duygusunu söylüyor. İletişim kurmayı öğreniyor. Şimdi buradan mesela bir e, şey vardı, bir kitap. E, <coughs> zannet e, köpek gibi büyütülen çocuk muydu? Bir kitapta bir şey vardı. Şimdi iki kardeş var. <clears throat> Bu kardeşin biri psikopat. İki tane genç kızı öldürmüş. Tecavüz etmeye kalkmış ve öldürmüş. E, bunu <coughs> bir nörolog, psikiyatrist diyorlar ki bunu inceleyin bakalım. Şimdi şahıs bir aileyle konuşuyor. E, bu aile, <coughs> ailenin bu iki kardeşin anne babası, annesi biraz böyle zekaen durgun. Yani zayıf böyle zekası biraz düşük e, zekalı. Birinci çocuk doğduğu zaman köyde bunlar. Köyde büyük ailenin içinde, yani dede nene, babanın annenin e, ebeveyni, yani dede neneler orada, hala var, teyze var. Birinci çocuk büyük aile içinde yetişiyor. Bu annenin zekasının durgunluğu bir tesir etmiyor. Bu büyük aile içinde çocuk normal iletişimi öğreniyor. Sonra bunlar şehre taşınıyor. Baba şehirde bir iş buluyor. Şimdi <coughs> şehirde baba var, anne var, büyük çocuk var. Sonra küçük çocuk doğuyor. Ee, bu anne ara ara küçük çocuğu evde bırakıyor. Büyük oğlanı elinden tutup gezmeye çıkıyor. Parka gidiyor, oturuyorlar filan, sonra dönüyorlar eve. <coughs> Şimdi küçük bu arada uyanıyor. Bakıyor ki anne yok. İşte ağlıyor filan. E, cevap veren yok. Bir müddet sonra ağlamayı da kesiyor büyük çocuk. E, çocuk empatiyi öğrenemiyor küçük çocuk. Sonra büyüyor bu şekilde. E, büyüdükten sonra e, denir ki psikopatlıktaki temel konu şu. Birine işkence ediyor, tecavüz ediyor, eziyet ediyor. Bir insan normalde birine eziyet edemez.
E, eziyet edince çünkü karşındaki bir acı duyar. Sen onun yüzünde o acıyı hissettiğin için e, sen de acı duyarsın. Eziyete devam edemezsin. Hatta birisiyle bir tarihte konuşmuştum. Ben bu hapishanede tutuklarla alakalı bir durum oldu. Şimdi bir şahıs terörist. Yani soygun filan yapmış. Adam öldürmemiş de. Şimdi bu diyor ki işte soyguna gittim diyor. Mesela e, teröristler kurbanların hiç yüzüne bakmazlar. Hiç göz göze gelmemen gerekiyor diyor. Göz göze geldiğin anda diyor empati başlıyor ve artık şey, bir şey yapamıyorsun diyor. Hiç göz göze gelmemen gerekiyor kurbanlarla. Empatiden korunmak için. Hatta o bir <coughs> orijinal bir şey anlatmıştı. Diyor ki bir koyumcu, kuyumcu soyacak, soyacaktım diyor. Bu tikkocu falan böyle bir şeydi. Kuyumcu, <coughs> kuyumcuyu soyacaktım diyor. Ya diyor adam işte tabancayı falan doğrulttuk altınları çıkart diye. Adam diyor eşhedü en la ilahe illallah dedi diyor. Üstüme diyor saldırdı diyor. Adam hani kelime-i şehadeti getirdi. <coughs> Öbür tarafı kurtardık dedi diyor. Hücum etti. Malı da kurtaracak. Yahu diyor adam <coughs> neyse işte çökerttik mökerttik diyor kurtardık. İşte o arada bir iletişim olmuş adamla. Sonra diyor kalp krizi geçirdi. Ben buna diyor ilacını filan verdim. Ya soygunu yapamamış artık. Ama sonra <coughs> soyguna teşebbüs sebebiyle bunu tutuklamışlar. İşte sonra diyor getirdiler adamları bu muydu diye yüzleştiriyorlar. Adam diyor yüzüme baktı diyor beni tanıdı. Sonra diyor dedi ki bu değildi. Demek ki adamda da <coughs> buna karşı bir empati olmuş ama o arada bu, bunun üstüne yürüyünce heyecanlanmış o kuyumcu. Sonra kalp krizi geçirmiş. Sonra diyor onun kalp ilacını falan verdim diyor. Zaten hastaymış, kalp hastası. İlacını falan verdim diyor. Soygun işi yattı. Şimdi <coughs> ya anlatıyordu ki şahıs göz göze gelmeyeceksin diyordu kurbanla. Göz göze geldin şey bitiyor. Yani artık terörü sürdüremiyorsun çünkü empati sebebiyle duyguları sana geçiyor. Yani yüzüne bakmayacaksın diyor kurbanların. Ama bu <coughs> psikopatlar <coughs> yüzüne bakıyor ama acı duymuyor. Yani ayna nöronların işlevi bozulduğu için e, <coughs> ya da orada bir yeri kapatabiliyor, acı duymuyor. Acı duyduğunu hissedemiyor. Bununla alakalı gene inşallah bir programda genişçe anlatacağım. Bir şahıs psikopatları genişçe incelemiş. E, bir yerde <coughs> kapatabiliyor bunlar. O hissiyatı almamayı başarabiliyor. Ha şimdi o annenin büyük çocuğu normal ama küçük çocuk empatisi yok. Ayna nöron gelişememiş, işlev kazanamamış. Sonra küçük çocuk psikopat olmuş.
İşte bir genç oluyor, büyüyüp bir on altı on yedi yaşındayken bir genç kızlara tecavüz ediyor, öldürüyor, bir de vahşice öldürüyor. E şimdi deniyor ki bununla bağlantısı var. Ve şimdi bakınız böyle Amerika'ya, Avrupa'ya çok fazla psikopat vardır. Çok yaygındır psikopatlık oralarda. Şu annenin hani çalışma hayatına katılıp da çocukların kreşlere teslim edilmesi var ya, oradan işte çok fazla problem çıkıyor. <coughs> İki, bu tek ebeveynli olunca anne mesela çalışmaya gidiyor, çocuk kalıyor ya da bazen anne olmuyor babaya ya da büyüklere kalabiliyor çocuk. Ee, denir ki mesela Amerikalılar bu çocuk esirgeme kurumu gibi kurumları çok tercih etmiyorlar. Aile yanına veriyorlar çocuğu. Çocuk eğer bir aile içinde kalıp bu iletişim kuracak, empati, duygusal iletişim, bağlılık kuracak bir e, ebeveynin ya da yetişkinin yanında büyürse çocuk psikolojik olarak sağlam olabiliyor. Ama o bağlantıyı kuramadıysa çocuk e, ve bir müddet sonra körleniyor <coughs> ve bir müddet sonra psikopatlar ortaya çıkıyor. Şimdi bu empatiyle alakalı ayna nöronlar bu e, duysal bölgede ağırlıklı olarak büyük oranda duysal bölgede yüzde on kadar hatırladığım ayna nöron bu bölgedeki nöronların. Şimdi bu duysal bölge, şu temporal bölgede hemen bir işitme bölgesi var. Bir primer olarak, yani asıl işi olan, bir de sekonder, ikincil olarak işitme bölgesi var. Görme ile alakalı bölgede hani gözümüz başımızın önünde ama beyinde ta arkada oksipital bölgede görsel bölge, primer bölge hemen en uçta ve hemen onun etrafında da sekonder e, görme bölgesi. Peki bunun dışındaki bölgeler ne yapıyorlar? Bu alnın ön kısmı, <coughs> frontal bölge, kişilik alnın ön kısmıyla alakalı. Şimdi bu alın yazısı denir. Bu garip bir şekilde <coughs> alın yazısı denir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de nasiye deniyor. Ee, nasıl geçiyor? Ma min <coughs> dabbetin illahu ve ahizun bi nasiyetiha. Bir dabbe, bir canlı yoktur ki Allah onun perçeminden tutucudur. Bir peygamber e, Hud aleyhisselam kavmine meydan okuyor. Diyor ki elinizden geleni yapın diyor. Sonra diyor ki bir dabbe yoktur ki, yani şimdi çok emin değilim ama Hud aleyhisselam gibi geliyor. Ee, <coughs> kavmine diyor ki bir canlı yoktur ki diyor Allah onun perçeminden tutucudur. Onlara meydan okuyor, elinize ne geliyorsa yapın diyor. Şimdi karar alma bölgesi, <coughs> karar verme bölgesi, duygusal e, işlerin kontrolü muhakeme, bunlar <coughs> hep beynin bu frontal bölge, yani alnın ön kısmıyla alakalı duyguların, şimdi bir içten görüntüyü vereceğim. Bir <coughs> limbik sistem duygularla alakalı, amigdala mesela beynin hani böyle fevriliğin, öfkenin, şunun bunun merkezi amigdala. Ama bunlar hep frontal bölge tarafından baskılanıyor ya da kötümserlik, iyimserlik yine frontal bölgeyle alakalı. Yani beynin ön bölgesiyle alakalı. Şu ara bölgeler e, işlevleri e, birleşik işlevler yapıyorlar <coughs> ara bölgeler. İnşallah ileriki programlarda bahsedeceğim. Şimdi ikinci bir resim asayım. Beynin içten görünüşünü görelim. Bu beynin içeriden görünüşü, yani ortadan şöyle dikine, e, önden arkaya doğru ortadan ayrıldığını düşünelim. Bu içten görünüşü. Şimdi <coughs> şu frontal lobtu. <coughs> Gene üst frontal gyrus üstte. Şimdi burada gyrus cinguli var. Bu önemli. Cuneus precuneus, bu oksipital lob iç tarafı, şu parietal lobun iç tarafı. Beyne içten baktığımız zaman <coughs> şimdi beyin şöyle iki taraflı, şöyle dıştan beyin. Bunun ortasında içten baktığımız zaman hemen şuradan bakıyoruz, altta beyincik var. Beynin hemen altında, arkada şu enseye gelen bölgede beyincik var. Şimdi içten baktığımız zaman e, gri cevherde <coughs> nöronlar vardı. Onların uzantıları ileriye doğru uzanıyor. Bunlar iki beyin bölgesi, sağ ve sol beyin şu corpus callosum denen bölgede birbiriyle iletişime geçiyor. Normalde beyin ayrıktır. Yani sağ şu ceviz düşünün, şöyle ortadan bir içinde bir e, sert bir yapılar olur ya cevizin. Aynı şey beyinde de var. Ortadan arada <coughs> bir bölmeler vardır. Ancak ortada corpus callosum denen bölgede iki beyin birbiriyle bağlantıya geçer. Bunlar nöronların uzantıları. Çaprazlanırlar. Birbiriyle ba- bağlantıya geçerler. Bu corpus callosum deniyor <coughs> o bölgeye. Bunun hemen şöyle aşağıdan da medulla oblongata, sonra medulla spinalis. Bu medulla spinalis omurilik soğanı. Bu medulla oblongata onun baş kısmı.
Ve bunun hemen çevresinde de limbik yapı var. İşte talamus, hipotalamus, şurada hipofiz var. Hipofiz, bu sinirler bir e, hormon salgılıyorlar. Hipofiz bezinde toplanıyor. Bu şekilde şu <laughs> beynin hemen ortasında bir soğan düşünün. Bir yeşil soğan. Onun ucu e, medulla spinalis, yani omurilik soğanı. Şu kafa kısmı medulla oblongata. Şurada pons bulbus diye bu daha yukarı doğru çıkıyor. Şimdi şurasına önceki dönemde <coughs> deniyordu ki, hala da bu böyle öğrenme kolaylığı açısından deniyor ki bu iç bölge sürüngen beyin deniyor. Yani bu işte yılan, kertenkele vesaire gibi şeylerde bu kısım var deniyor ama bu sürüngenlerde de <coughs> aslında beynin daha üst tabakalarının vazifelerini gören bir kısım hücre kümeleri görüldü daha sonra. Ancak bu bölgeye sürüngen beyin deniyor. Şimdi buralar açlık, tokluk, kan basıncı vesaire gibi vücudun asıl <coughs> işlevleriyle, yani hayatı devam ettiren işlevleriyle alakalı. Bunun hemen dışında bu talamus, hipotalamus, bunlardan oluşan işte amigdala vesaire bir limbik sistem var. Limbik